Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde bir iş yerini kurşun yağmuruna tutan ve ardından kaçan motosikletli şahıs polis ekiplerinin çalışmasıyla yakalandı. Motosikletli şahsın iş yerine kurşun yağdırdığı anlar kameraya yansıdı. Kırıkhan ilçesinde 23 Temmuz günü motosikletli bir şahıs bir iş yerine kurşun yağdırıp olay yerinden kaçtı. Motosikletli şahsın iş yerine kurşun yağdırdığı ve ardından kaçtığı anlar kameraya yansıdı. Olayın ardından İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. Ekiplerin yaptığı çalışmalar sonucunda tehdit mala zarar verme suçunun şüphelileri NP, OBÖ ve HBT yakalandı. Emniyet güçlerinin 30 Temmuz tarihinde eş zamanlı olarak şüpheli şahısların bulunabileceği adreslerde yaptığı aramalarda şarjöre basılı 14 fişek ve bir adet tüfek ele geçirildi. Olayla ilgili yakalanan NP, OBÖ ve HBT gözaltına alındı. Emniyet ekiplerinin HBT ile yapılan sorgu sonrasında olayda kullanılan tabanca, 4 fişek ve bir pompalı olaydan bağımsız ele geçirildi. Gözaltına alınan 3 şüpheliden NP ve OBÖ adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken HBT ise tutuklanarak cezaevine gönderildi.